Merhaba sevgili anneler. Şimdi sizlerle anne sütü ve emzirme konusunda tekrar bilgi paylaşımında bulunacağız. Ne kadar yorgun olursak olalım doğum sonrası ilk yarım saat bir saat içerisinde mutlaka emzirme işine başlamamız gerekiyor. Bebeğimize diyoruz ki doğum sonrası ilk bir saat içerisinde mutlaka emzirtmeyi başlatmamız gerekiyor. Ne kadar yorgun olursak olalım ilk bir saat içerisinde bebeğimizi emzirtmeye başlayıp ilk 6 ay bebeğimize sadece anne sütü, 6 aydan sonra da 2 yaş ve üstüne kadar emzirmeye devam ediyoruz. Bebeğimizi sık sık her istediğinde, her arandığında, her ağladığında emzirtmeliyiz diyoruz. Çünkü ne kadar çok emzirme, ne kadar sık emzirmeyi sağlama eşittir o kadar süt. Peki neden anne sütü? Her zaman hazırdır anne sütü. Bebeğimizi hastalıklara karşı korur. En kolay hazmedilen besindir. İçeriği mükemmeldir. Bedava, 7/24 katkısızdır, temizdir. Anne sütü bebek için en iyi, en besleyici besindir. Ve anne ile bebek arasındaki duygusal köprüyü kuran en güzel beslenmedir. Ve en güzel sevgi olayıdır. Anne ile bebek arasındaki bağı kuran, güçlendiren en güzel besin içeriğidir. Anne sütü, kolostrum dediğimizde doğum sonrası ilk birkaç gün içerisinde salgılanan koyu renkteki süt de ise bu ağız sütümüz besleyici özelliği çok yüksek olan ve bu yüzden mutlaka bebeğe verilmesi gereken sütümüzdür. Bunu da siz annelerimize ayrıca hatırlatmak istiyorum. Çünkü kolostrum daha fazla protein içerir, daha fazla enfeksiyonlardan bebeğimizi korur, daha fazla A ve E vitamini içerir, daha fazla büyüme faktörleri içerir. Ve bağırsak hareketlerini artırarak bebeğinizin ilk kakasının temizlenmesine ve sarılığın önlenmesine de yardım eder. Dolayısıyla doğum sonrası ne kadar yorgun olursak olalım mutlaka emzirmemize başlamamız ve ilk 6 ayda da sadece anne sütüyle bebeği beslememizin önemini yeniden sizlere hatırlatmak istiyorum sevgili anneler. Peki anne sütünün bebek için faydalarına baktığımızda dediğimiz gibi bebeği alerjilere karşı korur anne sütümüz. Doğal bir ağrı kesicidir. Görme kusurlarına karşı bebeğimiz korunur. Daha az diş çürüğü görülür. Çene ve diş gelişimi için yararlıdır ve konuşmayı geliştirir. Orta kulak iltihabı riski daha azdır ve 3 yaş altı ölme riskleri daha azdır. Anne sütü bebeğin büyüme ve gelişmesini hızlandırır. Bebeğin bedensel, ruhsal ve zihinsel yönden de gelişimini sağlar ve destekler. Anne ile bebek arasındaki bağın güçlenmesini sağlar. Meme ve yumurtalık kanserinden bizi korur. Osteoporoz dediğimiz kemik erimesi, kemik hastalıkları riskinden bizi korur. Annenin sağlığını korur, anemi riskini azaltır, doğum sonrası toparlanmayı hızlandırır. Neden? Benim çünkü sütün oluşumunda iki tane faktörüm vardır. Hep sizler halk arasında konuşulurken anneler ne der? Ne kadar çok yedik, ne kadar tatlıya dolandık, o kadar çok süte sahibiz. Değiliz. Biz yeterli ve dengeli beslenmemizi yapmamız ama buradaki memeyi iyi kullanmamız gerekir. Ben buradaki memeyi kullandıkça benim hormonlarım çalışacak, bana birisi süt oluşturacak, diğer hormonum ise sütü bana salgılayacak. Dolayısıyla bu sütümün dışarıya verimini sağlayan hormonum aynı zamanda doğum sonrası benim toparlanma sürecimi hızlandırıp rahmimin daha kolay toparlanmasını, daha kolay eski hale gelmesini ve dolayısıyla doğum sonrasındaki kanamalara karşı da benim daha iyi korunmama sağlayacak, kansızlık olayını yaşamama engel olacaktır. Bebeğime anne sütünü verirken ilk 6 ayda diyorum ki sadece anne sütünü vermem yeterli. Peki benim bebeğimin anne sütünü yeterli ve etkin emdiğini nasıl takip etmem gerekiyor? Bebeğim ayda en az 500 gram alıyor. Günde de 5-6 kezden fazla idrarını yapıyorsa diyorum ki ben etkin emzirmeyi yapabiliyorum. Peki ben emzirirken bebeğimin ekstra dışarıdan herhangi bir şeye ihtiyacı var mı? Su dahil hiçbir şeye ilk 6 ayda sadece anne sütü veriyorken bebeğin ihtiyacı yoktur. Dolayısıyla anne sütünün %88'i sudur. Bebek su ihtiyacını da benden karşılayabilmektedir. Her emzirmeden sonra bebeğimin mutlaka gazını çıkarmam ve gazını çıkarttıktan sonra da sağına ya da soluna yatırmam ilk aylar için çok önemli. İlk etapta hazırlıkları söylerken anlatmıştık. Bebeğimin ilk 6 ayda başının altına yastık dahi koymam gerekmiyor. Bebeğimi düz bir zeminde rahatlıkla yatırabilirim. Bebeğime dışarıdan peki süt sağıp verebilir miyim? Ben çalışan bir anneyim diyebilirsiniz. Bebeğimi nasıl besleyeceğim diye sorabilirsiniz. Evet, çalışan annelerimiz de aynı şekilde ne yapacak? İş yerindeyken göğsünü mutlaka 2-3 saatte bir sağacak. Sağdığımız sütler oda sıcaklığında 3 saat, buzdolabında 3 gün, derin dondurucuda 3 ay saklanabiliyor. Dolayısıyla ben sağdığım sütü evime bıraktığımda ertesi gün bakıcım ya da annem anne sütüyle birlikte benim bebeğimi beslenmeye devam ettirebiliyor. Peki benden sağılan sütün bebeğe verimini neyle sağlayabilirim? Kaşıkla ya da kapla ya da enjektörle yapıyoruz. Kesinlikle tekrar üstüne basarak söylüyoruz. Hiçbir şekilde tedavi maksatlı olmadığı sürece Emzik ve de biberon kullanımı bebeğe sunmuyoruz. Neden? Bunlar bizim bebeğimizin diş damak sağlığı yapısında bozukluklara neden olup aynı zamanda biberon tutuşuyla meme tutuşu bir olmadığından dolayı meme reddine neden olabilmektedir. Peki dolaptan çıkarttığım sütümü ben nasıl ısıtabilirim? Sıcak su dolu bir kabın içerisinde koyarak benmari usulü sütümü ısıtabilirim. Ilıklaştığı zaman bebeğime bunu verebilirim. Peki ısıttığım sütten kaldı, tekrar saklayabilir miyim? Dolaptan çıkarttığım ve de ısıttığım sütü yeniden saklamıyorum, kalan sütümü döküyorum. Dolayısıyla sağma işlemlerini küçük sağma poşetlerine yapıp üzerlerine tarih ve saatleri koyarak saklama yapacak olursak sütümü daha uzun süreli ve daha fazla kullanma şansım olacaktır. Bunu da unutmamam gerekiyor. Peki ben bebeğime göğsümü verirken nasıl vermeliyim? İsterseniz bunu da sizinle paylaşabilirim. Peki bebeğime göğsümü verirken makas şeklinde değil, dört parmak altta, baş parmak üstte, göğsümüzü C şeklinde tutarak bebeğimize veriyoruz. Bebeğim memeyi alırken o memenin etrafındaki kahverengi kısmı ağzına alarak emmeli, emerken memeyi uyarmalı ve bu uyarıyla birlikte de süt döngüsü devam etmeli. Çünkü dedik ya başta da ne kadar çok memeyi kullandık, ne kadar doğru teknik kullandık, eşittir o kadar süt anlamına geliyor. Peki ben bebeğime memeyi verirken bebeğimi nasıl tutmalıyım? Evet sevgili anneler. Bebeğimizi emzirtirken de dikkat edeceğimiz pozisyona bakacak olursak, önce kendi rahatlığımız ardından bebeğimizin rahatlığı çok önemli. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Çünkü siz rahatsanız bebeği rahat ettireceksiniz. Bebeğiniz rahatsa etkin emmeyi sağlayabilecek. Dolayısıyla ben rahat oturma pozisyonunda olmalıyım. Sırtımı yaslamalıyım, bacaklarımı toplamalıyım ya da uzatmalıyım, kendimi rahat ettirmeliyim. Bebeğimi yerleştirirken memeye, bebeğimin başı burada dirsek içine yerleşmeli. Elimle ben bebeğimin poposundan tutup onu rahat sabitlemeliyim. Bebeğimin kolunu alttan çıkardım. Bebeğimin burnuyla meme ucu aynı hizaya gelmeli ve benim elim C şeklinde memeyi tutup bebeğim memeyi yakaladıktan sonra emzirmeye devam etmeliyim. Peki benim emzirirken dikkat edeceğim diğer nokta ne? Bebeğim meme başını yakaladıktan sonra elimi burada tutmama gerek yok. Bir de kesinlikle emzirirken bebeğimin eline eldiven geçirmiyorum.
Ten temasını yapmaya, onu tutup sevmeye ve onunla göz göze olmaya çok dikkat ediyorum. Anlatırken de dedik ya, anne ile bebek arasındaki duygusal köprüyü kuran, sevgi alışverişini yapan ve bebeğinizde tamamen kişilik gelişiminde ve bilinçaltı oluşumunda etkileri sağlayan en büyük olaylardan birisidir. Emzirmeyi ne kadar devam ettiriyorum? Bebeğim memeyi kendiliğinden bırakana kadar devam ediyorum. Bebeğim bir memeyi tamamen boşalttıysa bir sonraki emzirmede diğer göğsümden başlıyorum. Buna da çok dikkat ediyorum. Her emzirmeden sonra bebeğimin mutlaka gazını çıkarıyorum. Ağızdan çıkacak o geğirme sesini duyuyorum ve bebeğimi ondan sonra yatırıyorum. Peki bebeğimin gazını çıkartmazsam ne olur? Bebeğim sürekli karnını tok hissedebilir, midesi bulanır ve bir sonraki emme için de memeyi almak istemeyecektir. Teşekkür ediyorum.